Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba çok kıymetli takipçilerim. Sizleri Yüce Allah'ın selamı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bugünkü videomuzda sizlere Mehdi Aleyhisselam'ı anlatmaya ve aktarmaya çalışacağız inşallah. Videomuza başlamadan önce sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz diyor ve videomuza başlıyoruz inşallah. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, malum odur ki ahir zamanda yaşıyoruz ve ahir zaman alametlerini, kıyamet alametlerini bu dönemde hepiniz ve hepimiz görmekteyiz. Yaşadığımız yüzyıl sona yaklaştığımız en yakın yüzyıldır. Hazreti Peygamber'in dönemi dahilde kıyametin ne zaman kopacağı sorulmuş, Hazreti Mehdi'nin ne zaman geleceği, Hazreti İsa'nın yeryüzüne ne zaman ineceği hep merak konusu olmuştur. İnsanların asırlardır özlemini duydukları bu güzel dönem hadislerin işaretlerine göre yarım yüzyıldan fazla sürecektir. Ve yüzyıllardır İslam dünyası için bu kadar büyük önem taşıyan bu tarihi müjdenin gerçekleşmesine çok az bir zaman kalmıştır. Hicri bin dört yüzlü yılları yaşamaktayız. Mehdi yüzyılı olma ihtimali çok kuvvetlidir. Hadislerin birçoğu yerini bulmuştur. Özellikle yirmi yirmi beş yıl içerisinde hadiseler çok hızlı cereyan etmiştir. İmam Rabbani Hazretleri, Hazreti Mehdi'nin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından bin sene geçtikten sonra bin ile ikinci bin yıl arasında geleceğini bildirmektedir. Büyük İslam alimi İmam Suyuti'den yapılan rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde ümmetin ömrünün bin beş yüz seneye aşmayacağını bildirdiğini haber vermektedir. Bediüzzaman Hazretleri farklı tarihlerde yaptığı açıklamaların hepsinde Mehdi ve talebelerinin geliş zamanı olarak Hicri on dördüncü yüzyılın başlarına işaret etmiştir. Bir sözünde Mehdi'nin asr-ı saadet döneminden bin dört yüz sene sonra çıkacağını şöyle belirtmektedir. İstikbali dünyeviyede bin dört yüz sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında karip yani yakın zannetmişler. Üstadın ifadesinde belirttiği sahabe döneminden bin dört yüz sene sonrası Hicri on dördüncü asrın başlarına yani miladi olarak bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen senelerine denk gelmektedir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Mehdi'nin göreve başlaması ve inkarcı zihniyeti fikren mağlup etmesiyle ilgili olarak Şam'da yaptığı konuşmasında şu tarihleri bildirmektedir. Hicri bin üç yüz yetmiş bir senesinden sonra yaşanacak gelişmelere dikkat çekerek Bediüzzaman Mehdi'nin göreve başlamasının bu tarihten otuz kırk yıl sonra olacağını bildirmiştir.
Bu tarih ise Hicri bin dört yüz bir bin dört yüz on bir, miladi olarak da bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan yılları arasıdır. Yine aynı konuşmanın devamında Üstad Bediüzzaman Said Nursi şöyle buyurmaktadır. Mehdi'nin inkarcı fikir sistemini fen, ilim ve medeniyetin imkanları sayesinde fikren susturacağını haber vermiştir. Bu fikri üstünlüğün tarihi olarak da bin üç yüz yetmiş bir tarihinden yarım asır sonrasını bildirmiştir. Bu da Hicri bin dört yüz yirmi bir yani miladi iki bin bir senesi demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri, büyük ehli sünnet alimlerinin yaşadıkları yüzyılların kutupları, mücedditleri, müçtehitleri olmuş kıymetli İslam alimlerinin tüm açıklamaları ittifakla içerisinde bulunduğumuz bu yüzyıla işaret etmektedir. Yine bu kaynaklarda belirtilen ahir zaman alametleri olarak bilinen hemen hemen tüm olaylar aynı hadislerde bir tesbihin taneleri gibi birbiri ardınca sözleriyle ifade edildiği gibi arka arkaya gerçekleşmiş durumdadır. Dünyada hemen hemen her gün yaşanan gelişmeler içerisinde bulunduğumuz dönemin ahir zaman olduğunun ve Hazreti İsa Aleyhisselam ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu çağda ortaya çıkacaklarının ve onların vesilesiyle yaşanacak kutlu dönemin yaklaştığının habercisi niteliğindedir. Günümüzde bu gerçek artık bu konuyla ilgilenen ya da ilgilenmeyen herkes tarafından bilinmekte, yerli ya da yabancı tüm televizyonlarda, radyolarda, sohbet programlarında, gazete ve dergilerde, konferanslarda, internet sitelerinde herkes tarafından Hazreti Mehdi Aleyhisselam konusunu bahsetmektedir. Kuşkusuz ki bu da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hadislerde bildirilen ve gelişini haber veren çok önemli bir işarettir. Büyük İslam alimi İmam-ı Rabbani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından bin sene geçtikten sonra Hicri ikinci binin içine geleceğini bildirmektedir. Bu konuyla ilgili İmam Rabbani'nin pek çok açıklaması mevcuttur. Kur'an hükümlerinin kuvvetlendirilmesi, milleti yenilemesi bu ikinci binde olacaktır. Bu davanın doğruluğuna adil şahit Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın bu bin içinde var olmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti arasından çıkanlar pek kamildirler. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin irtihali yani vefatı üzerinden bin sene geçtikten sonra isterse az olsunlar, aradan bin sene geçtikten sonra Hazreti Mehdi'nin gelişi de bunun içindir. O mübarek kudümünü yani gelişini Hatemür Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjdelemiştir. Hazreti İsa aleyhisselam dahi aradan bin sene geçtikten sonra nuzul edecektir, inecektir.
Öncelikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde her yüz yıl başında dini hakikatleri devrin ihtiyaçlarına göre açıklamak üzere bir müceddit, yani dini canlandıran veya yenileyen şahıs gönderileceğinden söz edilmiştir. Ebu Hureyre'nin bir rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Gerçekten aziz ve celil olan Allah her yüz senenin başında şu ümmetin dinini bidattan, dine sonradan karıştırılmış batıl uygulamalar demektir bidat, ayıracak, yenileyecek bir zatı gönderecektir. Süneni Ebu Davud'da geçmektedir bu hadis. Büyük İslam alimi İmam Rabbani'nin bu konudaki açıklaması ise şöyledir. Her yüz sene başında bu ümmetin uleması arasından bir müceddit gelecek ve şeriatı ihya edecektir. Bediüzzaman Said Nursi de bu konu hakkında şunları söyler. Ashab-ı Kütüb-i Sitte'den İmam-ı Hakim'in Müstedrek'inde ve Ebu Davud'un Kitab-ı Sünen'inde Beyhaki Şuab-ı İman'da tahriç buyurdular. Her yüz senede bir Cenab-ı Hak bir müceddidi, dini yenileyeni gönderecektir. Bediüzzaman Said Nursi Barla Lahikası'nda Hicri bin iki yüzlü yılların müceddidinin Hazreti Mehdi Mevlana Halit olduğunu söyler. Bu açıklamasının devamında Risale-i Nur'ların da Hicri bin üç yüzlü yıllar için bir müceddit hükmünde olduğunu şöyle ifade etmektedir. Madem tam yüz sene sonra aynen dört cihette tevafuk ederek Risale-i Nur eczaları yani bölümleri aynı vazifeyi görmüş, kanaat verir ki Nas-ı hadis, hadisin açık ifadesi demek ile Risale-i Nur tecdidi din yani dini yenileme ve canlandırma hususunda bir müceddit gönderecektir. Bediüzzaman Hicri bin dört yüzlü yılların müceddidinin ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu müjdelemiştir. Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mimler ikişer sayılsa bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın şakirtleri yani talebeleri olacaktır. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz alemlerin Rabbi Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.